Merhaba arkadaşlar, yeni vloguma hoş geldiniz. Şu an evi taşıyoruz. Yani Almanya'daki evimize taşınıyoruz. Eşyalar burada. Şimdi yukarı doğru çıkartıyoruz buradan. Emre, kameraya söylemek istediğim bir şey var mı?
Var.
Ne?
Dans et.
<laughs> Emre'yle dans edecektik ama burada telefonu koyacak yer bulamadık maalesef. <laughs> Emre ayarlamaya çalışıyor. <laughs>
Mis gibi oldu işte, gel koy.
Bakalım koyalım. Vallahi, vallahi yaptı.
Ya bir işi de boş kaçırdı.
Vallahi müziğimiz yok. Ne yapacağız?
Sonradan ekleriz, <laughs> boş ver. Ay başım gelecek. Düşüyor.
Evet arkadaşlar, bir taşınma gününden daha <laughs> merhaba. Şimdi sizinle birlikte paket açılımı yapacağız. Odamız ım, şöyle oldu. Ay, aşırı dağınık. Sonra gösteririm odayı ben. Şimdi Emre de gelsin. Emre ile birlikte ışıkları falan açalım sizinle birlikte. Tamam, kutu açılımı yapıyoruz şimdi Emre'yle. İlk önce kutusu yok <laughs> ama bunu açacağız, tamam mı?
Açılım
Ay, makas getirmedik ki. <laughs> Makas getir.
E, e, makas yok ki.
Makasımız yok. Falçata getir. Hadi git, mutfakta vardı, getirsene.
Neresinde? Allah, neresinde?
Açtım. Bulursun sen. Bu arada her şeyimiz Ikea'dan olabilir. Gerçekten yataklar, dolaplar, her şey Ikea'dan. Bu bile Ikea'dan.
Güzelmiş.
Bunu nasıl açacağız?
<laughs> Kabloyu kesme de.
Kabloyu kesermiş.
Evet, başardık.
Uzun uğraşlar sonucunda.
Başardık sonunda. Gerçekten başarılı oldu. Bekle, bunu nereye koyacağım şimdi?
Masaya.
Şunları yere atalım.
Dur. Aha pardon, şunu çöp sandım.
Kafa. Emre benim falçatalamaya çalıştı biraz önce.
<laughs> Alakası yok.
Alakası var. <laughs> Bekle, şunu şuraya koyalım. Bu da burada ya. Yay oldu.
Ayağı mı çünkü ayağı sıcak.
Bunu şimdi fişe takıp denemeliyiz bence. Şurasında bir şey kalmış. Aha, oldu.
Başarı.
Tamam, bekleyin takalım bunu. Yatağında niye iki euro var?
Az önce bir, bir euro.
Al şunu. <laughs> Her neyse. Bunun, abi bunun niye kablosu kısa?
Benim. Kısa değil.
Hani çok kısa. Neyse.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Tamam bekle dur, şuna takılmış, tut şunu.
Hayır yarabbim. Ya niye bunu tutayım? Ver şunu. İlla düşecek, illa.
Oldu. Ah.
Çarpılırım şimdi.
Aydınlanın.
<gasps> Hey, bekle, göstermem lazım.
Yay.
Evet. Işığımızı kurduk sonunda.
Başarılı.
Çok başarılı oldu.
Merhaba.
Şimdi bunu açacağız.
Makasımız yok her zamanki gibi.
Bu nasıl? Bence bu şöyle açacağız.
Aa. Sırtım kaşıntı.
Çek. <gasps> Bakayım.
İçinde karton olması lazım.
Yo. Ay çok, evet.
Var.
<laughs> Evet.
Allah.
Ay çok güzelmiş. Ay. Çok.
Şey nerede? Ha.
Onu da. Evet, bu da örtümüz. Şimdi
Ben açacağım. <laughs> Açamayacağım.
Kaygılı şuraya oturacağım.
Açabilirim.
Bunu kurduk. Bu benim ışığım. Emre'nin ışığı. Bunu da <laughs> alamıyorum.
Dur.
Bunu açayım mı?
Evet.
Emre anlat, çalışma masan ne zaman gelecek?
Bir ay sonra gel.
Nereden gelecek?
Türkiye. <laughs>
Evet. Bazı eşyalarımız hala Türkiye'de. Ondan bekliyoruz. Ama benim çalışma masam var. Buradan aldım. Emre'ninki Türkiye'den gelecek.
Masrafa girmedim. <laughs>
Evet. Seninki nasıldı?
Benim ışığım da.
Benimkinden farklıydı seninki. Bu arada Ikea.
Evet, şekerlememizi aldık yılbaşı.
<laughs> Zaten her şey Ikea'dan, yemin ederim.
Bu ne be? Ana ışığı ayrı gelmiş.
Takacaksın onu başına.
Hadi canım.
Şunu da atalım.
Vallahi mi?
Burada tabii ne olduğunu görmüyoruz.
Hı hı. Bekle şunu çıkartalım.
Ay bu çok ağırmış.
Bak mis gibi çıktı bu ya.
Benimki de on saat uğraştı.
Taktım.
Oldu.
Güzel.
Bakalım bu nasılmış.
Allah direkt açıldı.
Ay.
İyi misiniz? <laughs>
Kendi kafana koy.
Abi kendi kafamı sıkayım.
Ay, aç bir. Sanki daha güzel aydınlatıyor. Bakayım benimkine.
Bakalım.
Bak bekle. <laughs> Hangisi daha güzel, bu mu? Evet, yeni bir kutu açılımıyla birlikteyiz. Bu sefer ne açıyoruz?
Sandalye.
Çalışma masasının sandalyesini. <laughs> Gel gel bir yardım et. Gel. Gel buraya. Gel. Koş koş koş. Uyuyacak o. Gel bak ne varmış burada. Ah. Ne varmış? İyi, sen de yardımcı. O zaman biz üstüne geçelim. Bu üstü mü altı mı, bu ne? K. Evet. Sandalyenin son hali bu. Sonunda yaptık. Akşam oldu. Ama sonunda başardık. <laughs> Evet, şimdi sizinle birlikte odamı düzenleyeceğiz. Ve bir şeyleri dağıtacağız. Bunları Türkiye'den getirdim. Açalım bakalım. Biraz odamı süslemem lazım. Çünkü çok boş gözüküyor. Bu arada yaptığım sandalyem bu. Tamam, bu güzel. Tam da Christmas modu şu an. Tam olur bu. Onun pili var mı acaba? Ama pil almamız lazım. Bunu bir yere koyarız artık.
Bunu da fizik hocam, evet bunu fizik hocası verdi bana.
O fizik hocası mı?
Bunun üstünde de böyle, bunu CERN'den almıştı galiba. Ee, böyle Almanca fizik formülleri falan yazıyor. Sağ el kuralı falan vardı. Nerede burada? Çok tatlı, aşırı güzel bir şey bu. Çok seviyorum bunu. Başka? Hmm. Bakayım. Burada şeyler var, kalemler, bilmem neler var. Buraya koyacağım ama bu pembe pembe hoş durmuyor odamda. Belki bunu siyah boyarım ama şimdilik onun içine koyalım. Şimdi benim kalem kutularım nerede acaba? Bin tane bir şey getirdim ama ne getirdim, ne getirdiğimi de hatırlamıyorum. Aa, bunları getirmişim. Bunu da getirmişim. Üç hafta boyunca bunlar valizde durdu. Ondan unuttum yani ne var ne yok içinde. Ve ilginç şeyler var. Aa, benim yeni ka- aldığım kalem nerede acaba? Neyse. Bu arada burada Almanya'da çok kurşun kalem, yani uçlu kalemlerden bunlardan kullanmıyorlarmış. Böyle ya tükenmez kalem ya da şeylerden. Ne deniyor ona? Ha, dolma kalemlerden kullanılıyor. Bakalım, ay iki gün sonra okula gideceğim, bakalım ne kullanıyorlar. Ben de merak ediyorum. Bugün şu akriliklerden aldım. Azıcık tuval yapacağım buraya. Süs için kendi odama. Bunlar burada kalsın. Ha, bu da işte böyle dolma kalem aldım. Bir de şu silgisinden aldık. Tam siliyor mu bilmiyorum bu, bu kalemi ama deneyeceğim sonra. Bir de bunun içindeki o, ne deniyor buna? Neyse artık dolum şeysi.
İçindeki yazı şey.
Hı hı. Ay, mürekkebi ya, mürekkebi bu, mürekkebi aynen. Bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.